Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle çok efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün The Bridge oynuyoruz. Hemen şöyle girelim. Şey arkadaşlar hemen. Aha, I P geldi. Nasıl yazacağım? Bir de şey var ya arkadaşlar, benim hani şu F P S arttırmayı biliyorsunuz değil mi? Tem falan. Onlar çok birikmiş arkadaşlar. Ben de diyorum oyunum neden kasıyor? Bakın şimdi gördüğünüz gibi yüz beş falan F P S alıyorum. Clutch'ımızı yaptık. Şöyle bir şey yapacağım. Aha tamam. Bence biz bu M V I P'yi yenebiliriz. Hani böyle bazen M V I P diye yenemeye yenemeyebilir de arkadaşlar, yani o da bir insan aslında. Bir de arkadaşlar size çok komik bir şey söyleyeyim. <laughs> Şimdi girdim arkadaşlar Craftrise'a, bir güncelleme olmuştu. Otomatik olarak animasyonlar kapanmış. Ben de şey yapıyorum. Ee, elmaya sağ tık sol tık yaparak yemeye çalışıyorum. Olmuyor diyorum. Ya Craftrise bunu kapattı mı dedim. Animasyonlardan gördüm. İlk olarak orayı kontrol etseymişim aslında pek bir sorun olmayacakmış. Animasyonların kapan yani <clears throat> kapandığını da fark etmem bayağı bir uzun sürdü arkadaşlar. Yani şöyle bu arkadaşımızı tabii bence keselim. Evet. O ok atmasaydı kesebilirdim ama olsun. Bu arkadaşın kötü bir taktiği var. Böyle yapmaya çalışıyor işte. Bak böyle yapmasa belki kazanır bile. Neyse ben şöyle şuradan yandan gitmeye çalışacağım. Bazen bir de ok. <clears throat> Bazen bir de arkadaşlar ok atarken tutuyor benim. Aha işte bu yanlış bir şey yapıyorsun sen. Bu arkadaş bizi tryhard, yani benim zorlu moduma geçirmeye çalışıyor. Vallahi geçirirse çok fena yapabilir. Hadi bakalım. Ha şöyle normal bir Jitter Bridge de güzel oluyor lan. Aa yazık. Gol atacağımı zannetmiştim. <laughs> Neyse. Ha, The Bridge. Arkadaşlar The Bridge bırakmayayım. Items. Ya böyle bir planım yoktu ama bence artık azıcık bir ciddileşerek oyunu almaya çalışalım. Dırırı. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce ben atabilirim. İlk önce ben atabilirim. Hadi bakayım. Ya çünkü adam da tahmin ettiğime göre tam şurada falandı. Bir de arkadaşlar ben bunu O B S'le çekiyorum hani. Ha, O B S Studio. Ya Bandicam arkadaşlar en yüksek performans diyorum. Sizin çok iyi izleyebilmeniz için videolarımı. Abi oyunum çöküyor resmen ya. Vallahi adamla V S atıyorum, vuramıyorum o kadar. Adamla V S atıyorum hani on F P S'te oyununuz duruyor ya. Hani öyle bir şeyler oluyor. Siz de hani on F P S falan alırken oyununuz duruyor. Yani Craftrise açıldığında falan ne yapıyor lan bu?
Salıyor mu lan san? Ha sen bana. Helal. Neyse bu arkadaş bize salıyor. Şöyle arkadaşlar O B S Studio'yu deniyorum şu anda. Yani şey siyah ekran sorunu veriyordu. Onu hallettim. Arkadaşlar adam salıyor ya. Adamsın kardeşim. Dur yazacağım. Adamsın. Video. Kanal. Kanal. Yusuf Enes. Enes. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Bu bir partlık bir video olsun. Gene arkadaşlar e, hani videolar gelecek. O B S Studio vallahi bence çok güzel olmuştur inşallah. Neyse o zaman uzatmadan arkadaşlar diğer bir video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.